Hey, beni duyan var mı? Hey! Beni duyan var mı? Beni duyan varsa çıksın. Öf ya, zaten beni seven fazla kişi yok ki.
Oh my God! Wow!
Hello, hello, hello.
Nope.
Bu hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün.
Gerçekten güzel bir video.
İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz.
Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir?
Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil.
Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun. Alçak puş.
Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin. Çok koydu elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Geçen videoda bana tara çıkarmıştın.
Evet.
Tarayı al.
Aldım.
Saçını tara.
Anne, babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Oğlum 2 dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne, 2 dakika dedi.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.
Aa!
Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın, ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Evet büyüdüm, makyaj yapıyordun sen. Hadi çıkalım hadi.
Baban gelmiyor mu?
Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı.
Ne demek gömdük?
Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Deden de mi öldü?
Evet o da öldü, Allah Allah. Anlattım ben sana makyaj yaparken 5 dakikaya geliyorum deyip geçiştirdin. Hadi bak Uranüs'te indirim varmış bugün. Andromeda'dan da çok gelen olur. Hadi çıkalım bak, trafik olur ondan sonra. De bir şey diyeceğim. Sen böyle üşürsün, üstüne bir şey alsaydın ya.
Gerek yok oğlum, arabadan inip arabaya bineceğim.
Araba? Ne arabası? Işınlanacağız. Transport kapsülü soğuktur diye diyorum. Hadi. Gerçi bir saniyelik yol ya, ne olacak hadi. Hadi çıkalım artık.